Şimdi normalde buraya birazcık daha veri atmak lazım aslında işlem yapabilmek için. Ama biz şimdilik bir deneyerek birazcık ilerleyelim. Mesela ben select işte yıldız from tablo adım meslekleri görmek istiyorum. Bu kodu çalıştırdığımda bana aşağıda gördüğünüz gibi meslekleri getiriyor. İşte meslekle beraber diyelim çalışan tablosunu da getirmek istiyorum. Bakın bu sefer bize ne yaptı? Şu aşağıya şöyle bakacak olursak. Meslekle ilgili iki tane kısım var. Onlar geldi. Ardından çalışanla ilgili olan kısımlar geldi. Ve tekrar etti. Hani kaç tane çalışan varsa o kadarını tekrar etti. Yani aynı anda birden fazla tablo arasında görebiliyoruz. Hani birden fazla from çalıştırabiliyoruz. Onu göstermek istedim. Şöyle meslek dedik. Mesela aynı şekilde bunun bir işte çalışanını almak istiyorsam ilgili satırın çalışanla ilgili bilgilerin geldiğini görebilirim. İstiyorum ki ben çalışanların arasında işte 2 ID'si 2 olanı getirmek istiyorum. Bunun için bir koşul yazmam lazım. Select yıldız from tabii ki çalışan dedim. Koşullarımı where komutun içine yazıyorum. Bir parantez açtım. Dedim ki ID'si eşittir 2 ise getir. Bakın 2 olanı bana getirdi. ID'si 2 olan veya işte ID'si 3 olanı getir dersek 2 veya 3 gelir. Bunu aynı anda gerçekleştirmek istiyorsak ID üzerinden yapmayalım da şöyle yapalım. Bir tane de meslek ID'si 2 olan ve işte birim ID'si 3 olanı getir. Burada yine Sercan geldi. Bakın meslek ID'si 2 ve birim ID'si 3. İkisini de aynı anda karşılaması gerekiyor. Ama mesela burada şunun aynısını alıp OR'a çevirseydim, tabii böyle bir koşul hiç sağlayan yokmuş bizim burada. Şöyle bir tabloyu bir daha bir açıp bir bakmak istiyorum ki hani aynı anda ikisini sağlayan var mı? Mesela birimi 2 olsun ya da hastane ID'si 1 var. Meslek ID'si 2 ile 2 ile 4 mü yapalım? 2 ile 4 yaparsak sanki daha fazla kayıt alırız. Birim ID'si 2 olacak. Meslek ID'si 4 olacak. Geldim. Meslek ID'si 4 olan, birim ID'si 2 olan dedim. Burada veya dediğim için bakın meslek ID'm 4 olan iki tane veri var. İkisi de geldi. Birim ID'si 2 olan 3'ü de geldi. Ama tabii buradaki bu 4'ler ve 2'ler birbiriyle eşleşiyor. Ama bakın burası doğrudan birim ID'den dolayı gelmiş oldu bizim için veri olarak. İşte burada or ve and'in kullanımını görmüş olduk. Veya ve. Veya derken ikisinden birisi hangisi varsa getirir. Ve dersem ikisi de aynı anda olmak zorunda oluyor.
Bundan başka şöyle yapalım. Select yıldız from çalışan dedim. Where like doğrudan kullanalım mı bilmiyorum da name'i önce bir kullanalım. Name'in eşittir Sercan olduğu durumu bir gösterelim. Burada da bunu gösterirken aslında amaç direkt Sercan verisini almak olacak. Peki ben bu S'yi gidip işte şöyle mesela küçük yazsaydım. Bu sefer de alıyor mu diye bakıyorum aslında ama bunu buradan şöyle kapatalım. Bir daha çalıştıralım. Yine alıyor. Yani küçük veya büyük harfe duyarlı olarak almıyor. Küçük veya büyük harfe duyarlı olması için yine bir set komutu çalıştırmak gerekiyordu ki hani duyarlı şekilde alalım. Sonra bunu üstteki zaten bizim aynı işi görüyor. O yüzden alttakini biraz like kullanımına geçerek göstermek istiyorum. Şimdi where'den sonra name dedim. Name'den sonra şöyle bir like komutumuz var bizim. Like'dan sonra da yazacağım koşul yazmam gerekiyor. Yani örneğin işte şöyle çift tırnakların arasında başına yüzde koydum. S koydum. Sonuna yüzde koydum. Ya da başı S olsun. Şöyle yapalım. Bu ne demek oluyor? S'den önce ne varsa al, S'den sonra ne varsa al anlamına geliyor name'imizin içerisinde. Bizim şu anda name'de öyle bir durum yok. Recep ve Sercan'da E olduğu için E'yi alarak göstereceğim. Bakın Recep ve Sercan direkt gelmiş oldu. Çünkü niye? E arada, başında ne olursa olsun, sonunda ne olursa olsun. Peki sonunda ne olsun? Tamam mı? Sonunda ne olsun? Ama başında ne olursa olsun dersek böyle olacak. Bu komutumuz da yine Aygün ve Sercan için mesela uyum sağladı. Son harfinin ne olmasını istiyorum. Peki yine aynı şekilde baş harfi U olsun. Sonrasında ne gelirse gelsin dedim. O zaman da bakın başına U, sonrasında yüzde koyduk. O zaman da uzun kısmına uymuş oldu. Bu like'ı başka bir de şöyle deneyebiliriz. Yine şunu bir çoğaltalım. Alt alalım. Bizim bütün verilerimizi bir de şöyle yine gösterelim ki ben arada bir oradaki verileri görmek istiyorum ki ona göre bir kod yazalım. Select yıldız from çalışan diyelim. Buradaki verilere baktığımda başında bir harf olsun diyelim. Mesela burada uyan Ne var? Yani uzuk için kullanalım yine. Başında bir harf var. Ardından Z geliyor. Bundan sonra da ne gelirse gelsin al. Bakın alt çizgiyle bunu verdim. Yine uzluğu almış oluyorum. Yani alt çizgi her bir karakterin yerine geçer. Koyduğunuz yere kadar. Burada. Şunu diyebiliriz. Yine şunu çalıştırarak hepsini bir görelim. Demin burada Aygün'le Sercan'ı almıştık ya. Bir de işte Sercan'la Recep'i almıştık. Mesela içinde C geçsin ama C'den sonra E gelsin, tamam mı? Hani C ve E geçsin. C ve E'den sonra değil de başında da ne olursa olsun dersem sadece burada Recep'i alırım. Çünkü Recep'in sadece ortasında C ve E harfi var. Yine ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Bir tane daha yine farklı bir şey daha denemeye çalışalım. Mesela başında A harfi olsun. Aygün olduğu için tabii ama bizim aynı harfle başlayan bir şeyimiz yok. Ama E'miz var mesela. Recep'le ikimizin E var ya. Mesela önce yüzde, sonra E, sonra ne gelirse gelsin. Ardından iki tane daha karakter gelsin istiyorum. E'den sonra. Tamam mı? Bakın burada normalde bakalım ne alacak. Bizim için E harfi önemliydi. E'den sonra iki tane gelsin dedik. Ya da şöyle yapalım. E'den sonra bir tane, sonra yüzde koyalım. Bunu kaldırdım. Recep'in ilk E'sinden sonra bir karakter gelsin. Sonra C gelsin. Bu benimkine uyuyor mu ya? Bu benimkine de uyuyor değil mi? R var. E'den sonra R var.
Hmm.
Sonra C var. Bu Sercan'a uyuyor galiba.
Evet.
Çalıştıralım bir görelim. Aynen Sercan'a uyuyor. Neden bu böyle Sercan'a uyuyor? E harfi var. E harfi.
Karakter var.
E'den sonra bir tane karakter var. Sonra C var. Ve sonra ne gelirse gelsin dedik. O yüzden böyle. Bu da like'ın kullanımıydı. Like'ı böyle bol bol bir çalışmalarınızı gerçekleştirerek hani nerede ne kullanacağım, ne yapacağımı birazcık bakabilirsiniz. Şimdi bizim tablomuzun içerisinde şöyle yine şunu çalıştıralım. Bu yapacağım örnek buna çok uygun değil. Ama bazı komutları görmeniz adınıza hani işe yarayabilir diye düşünüyorum. Şimdi select diyeceğim.
Min diyeceğim. Min'den sonra ilgili field'ı vereceğim. Mesela ben gideyim en yüksek meslek ID'yi bulmaya çalışayım. İşte meslek ID yazdım. Sonra bunu bir isimlendirmek istiyorum. İşte en yüksek meslek ID dedim. Daha sonra hangi tablodan çekmek istiyorsam from'la onu vereceğim. Çalışan tablosundan çekmek istiyoruz ya. Bu ne yapacak bizim için? Gidip buradaki meslek ID'lerini biliyorsunuz en yüksek 4 ya. 4'ü getirmesi lazım bize. En yüksek ID kaçsa onu vermesini bekliyoruz. Pardon, en yüksek diyorum ya, minimum. Ben max yazmadım ki, min yazdık. Bu minimum. En küçük diyelim. Max yazarsak da bize en büyüğünü getirecektir. Peki bunların ikisini aynı anda yazalım. Şöyle kestim. Bir virgül koydum. Hem max'ı hem min'i getirsin beraber. Bakın en küçük ve en büyük meslek ID'yi alabiliriz. Bunu genellikle price gibi ücretli işlemlerde yapabiliriz. İşte minimum değer en düşük ne alınıyor, en yüksek ne alınıyor gibi bir sonuç çıkarabiliriz burada kullanırken. Min ve max kullanılabilir. Şimdi bir de genelde şu kullanıyoruz ya, select yıldız from çalışan deyip 4 tane kayıt alıyoruz ya mesela. Bunu aldım. Şöyle en alta geldim. Şimdi bunu yaptığımızda 4 tane kaydım var benim ilgili tablomda. 4'ü de geliyor. Ama ben istiyorum ki 2 tane gelsin. O zaman gelip diyorum ki limit 2. Bana git 2 tane kayıt getir. O zaman doğrudan üstten 2 tane kaydı alıp getiriyor bizim için. Buradaki select yapabileceğimiz işlem yine o. Tabi bunu eğer ki ben tersten 2 tane getirmesini istiyorsam sanırım şöyle bir order by kullanıp, tabi limitten önce kullanmam lazım. Önce order by ile terste dizeceğiz. Order by neye göre tersten diz? ID'ye göre desc yap. Bu ne demek? Sırala demek. ID'ye göre sırala. Desc demek tersten sırala anlamına geliyor. Şöyle bunu bir kopyalayıp geri alıyorum ki eski halde kalsın elimizde. Bu iki tane veri alıyordu. Bu da tersten sıralayarak iki tane veri getirecek bize. Bakın Recep ve Uzu 4 ve 3 numaralı ID'yi bize tersten getirdi. Eğer ki yine biz bunu alfabetik olarak normal gelmesini istiyor olsaydık da order by'dan sonra ASC kullanırdık ki kullanmamıza gerek yok aslında. Zaten varsayılanı ASC. Hani küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Ama ben ters sıralansın istiyorsam order by ile beraber önce field'ı ardından descending verebilirim. Yine burada mesela name için deneyelim. Name'e göre ascending yapsın. Tabi limit vermeyelim bu sefer.
Bakın bu sefer Aygün en önde. Yine Aygün zaten en önde değil ama yine üstte kaldı. Recep sonrasına geldi. Sercan ondan sonra ve Uzuk daha sonrasına gelerek bizim için ne yaptı? Name'e göre sıralama yapmış oldu. Buradaki işlem. Bunlar böyle 3-5 tane biraz böyle bir şeylere bakalım diye göstermeye çalıştığım komutlar. Ama mesela bizim bütün kolonlardaki gördüğümüz bütün sayıları toplayabiliriz. Bunların toplamını almak için count diye verdiğimiz bir komut var. Select. Biz burada neyi toplamak istiyorsak onu yazmamız lazım. Yani count diyeceğim. Toplama işlemini yap. Hangi field'ın toplamasını istiyorum ben? İşte örneğin meslek ID'leri toplasın. İşte ne yapıyor? 1, 2, daha 3, 4 daha 7, 11 yapıyor. Meslek ID toplasın. S aslında count'u şöyle bir yazdıralım direkt. Ama tabii tabloyu yazmadık. From çalışan. Toplamı 4. Kaç tane kayıt var onu veriyorum. Sum'la da şöyle sum verirsek de meslek ID'lerin bize toplamını verecek 11. Şuraya as dedim. Toplam kayıt virgül sum'la da meslek ID toplam dedim. Toplam kayıt 4 tane toplamda kaydımız varmış. Bunu meslek ID'ye göre değil de normal ID'ye göre de saydırabiliriz. Genelde count ID ile beraber kullanırız ki kaç tane kayıt var gibi benzeri durumu görmek için. Bunu gerçekleştiririz. Sonrasında da sum'la da meslek ID'lerin toplamını bulduk. Tamam, biliyorum meslek ID'nin toplamı çok bir şey ifade etmiyor ama başka durumlarda işte bir ücret toplaması olabilir ya da şunu düşünün. Sizin sepet diye bir tablonuz var. E-ticaret sistemi düşünün. E-ticarette sepetinizde bazı ürünler var ve bu ürünlerin toplam fiyatını almak için böyle bir sum komutunu kullanarak bir kere de toplatabilirsiniz. Bu anlamda işinize yarayabilir. Yine bunun devamında where koşulu koyabiliriz. Mesela meslek ID'si eşittir 2 olanları alsın. Bakın bu sefer toplam değişti. Meslek ID'si 2 olan zaten bir tane var. O yüzden bir tane kayıt geldi ve toplamı da 2. ID'si 2 olduğu için. Yani burada devamlı koşullarda yazarak kullanabiliriz arkadaşlar. Like'ı gördük. Başka ne yapabiliriz?
Yani between'i görelim. Bunu genellikle tarihsel işlemlerde de kullanacağınız için between'i kullanmamızda yarar olduğunu düşünüyorum. Select işte yıldız from tablo adı, yani çalışan tablosunu alalım. Yine bir görelim. Şimdi burada mesela benim meslek ID'lerim arasında ne var ya da buraya bakalım. Hepsi de bayağı bir aslında tam uygun değil ama ID'den yürüyerek ilerleriz biz burada. Mesela 1 ile 3 arasındaki kayıtları al diyebilirim. Onun için de şöyle çoğalttım. Çalışan dedim. Sonra where'ini aldım. Where demek koşul yazacaktım. ID'nin ID demeyelim de 1 ile 3 arasındaki ID'leri almak istiyorum aslında. O da şöyle yapabilirim. Where'den sonra ID yazarım. Sonra between, yani aralığını al. 1 ile and 3 arası. Bu ne demek? 1 ile 3'ün arasındakileri getir anlamına gelir. Böyle bakın, 1 ve 3 arasındaki kayıtları getirebildik. Bunu tarihsel işlemler için kullanabiliriz. Aralık almak için şu tarihten başla şu tarihe kadar al anlamında kullanılabilir yine. En yoğun kullanacağımız alanlar diyebilirim. Şimdi bu ders kaydını burada yine sonlandırıp bir sonraki derste artık bu tabloların joinleriyle devam ediyor olalım.